Ayasofya yabancı turistlere ücretli olacak. Uygulama on beş Ocak iki bin yirmi dört itibariyle başlayacak. Açıklamayı Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy yaptı.
Yani artık ibadet amaçlı gelen Türk vatandaşları ile turistik amaçla gelen yabancı ülke vatandaşlarının çakışmasını engelliyoruz.
Bakan Mehmet Nuri Ersoy, Atatürk Kültür Merkezi'nde basın toplantısı düzenledi. Açıklamasında Ayasofya başlığı öne çıktı. Bakan Ersoy, Ayasofya'da ziyaretçi yönetim uygulamasına geçildiğini açıkladı.
UNESCO'nun da tavsiyesi üzerine on beş Ocak iki bin yirmi dörtten itibaren ziyaretçi yönetim planı uygulamasına geçiyoruz. Ziyaret kalitesi ve güvenliğin arttırılmış olacak bu uygulama ile birlikte yoğunluk farklı güzergahlara dağıtılarak yönetilecek. Yine Gözbebeği Camimiz, insanlığın ortak mirası, cazibe merkezimiz Ayasofya, koruma ve tanıtma odaklı çok ideal bir ekosisteme dahil edilmiş olacak. Normal ibadet amaçla camiyi ziyaret eden Türk vatandaşlarının ibadet amaçla yaptığı yerde bir değişiklik yok.
Bakan Ersoy, Ayasofya ziyaretlerinin yabancı turistlere ücretli olacağını duyurdu.
on beş Ocak'tan itibaren burası biliyorsunuz üst kot. Topkapı Sarayı kapısının olduğu yer. Burada bir ziyaretçi kapısı oluşturuyoruz. Yabancı ülke vatandaşlarının turistik ve kültürel amaçla gerçekleştirdikleri ziyaretlerin giriş kapısını değiştiriyoruz. Artık on beş Ocak'tan itibaren üst kottaki Topkapı Sarayı'nın da zaten turistik amaçlı ziyaretler ağırlıklı olarak bu bölgede oluyor. Topkapı Sarayı'nın da olduğu bu üst kottaki kapıdan alıyoruz. Yabancı ülke vatandaşlarının turistik amaçla yaptıkları ziyaretler on beş Ocak itibariyle ücretli olacak.
Bakan Ersoy, Ayasofya'yı ziyaret edenlere cep telefonlarındaki uygulama üzerinden on altı dilde bilgilendirme yapılacağını söyledi.
Ziyaretçilere girerken bir Q R kod uygulaması yapılıyor. Cep telefonlarına girişte tek seferde ilgili indirdikleri Q R kod ile cep telefonlarının kulaklıklarını, eğer kulaklıkları yoksa biz tek seferlik kullanımlı kulaklık vereceğiz. Bu kulaklıkları devreye alarak artık ibadet edenleri de rahatsız etmeden sessiz bir ortamda Ayasofya camimizle ilgili bütün tarihi ve ikonalarla ilgili detaylı bilgileri alarak, e, süreci tamamlamaları sağlanıyor.